Merhaba arkadaşlar, Hocam Burada kanalına hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Bugün de arkadaşlar sizlerle biliyorsunuz ki konularımız bitti. Bu yüzden dördüncü sınıf matematiğin genel arkadaşlar ikinci dönemiyle alakalı genel bir tekrar testi hazırladım sizler için. Bunu çözeceğiz. Eğer e, ikinci dönemde veya birinci dönemde anlamadığınız konular varsa ve tekrar etmemi isterseniz lütfen yorumlarda bana o konuları iletin arkadaşlar. O konularla ilgili de video çekiyor olacağız. Ayrıca arkadaşlar sizin sorularınız varsa canlı olarak iletmek istediğiniz bunlarla ilgili de canlı dersler oluşturup hep beraber çözebiliriz. Lütfen yorumlarda benimle iletişime geçmeyi unutmayın. Şimdi ise arkadaşlar bugünkü videomuza geçelim. Bu arada unutmadan söyleyeyim, bugünkü videomuz arkadaşlar tekrar bir gizli görev videosu. Yani videomuzda sizler için de bir sorumuz var. Lütfen dikkatli bir şekilde izleyelim ve gizli soruyu bulup yorumlarda bana doğru bir şekilde iletmeyi unutmayın diyorum. İlk sorumuza başlıyoruz. dört bölü beş kesrini ondalık kesre çeviriniz. Şimdi arkadaşlar dört bölü beş olmak üzere bir kesrimiz varmış. Öncelikle hatırlayalım. Payımız neresi? Paydamız neresi? Şimdi arkadaşlar üst taraftaki her zaman bizim neyimiz oluyordu? Payımız. Alt taraftaki bizim paydamız. Ortadaki bu çizgi ne oluyordu? O da kesir çizgimiz arkadaşlar. Şimdi terimleri hatırladıktan sonra bizden ne istiyor? Bu kesri ondalık kesre çevirmemizi istiyor. Peki biz bir kesri ondalık olarak ifade etmek için ne yapmamız gerekiyordu arkadaşlar? Her zaman paydayı on yapmak gerekiyordu. Yani bir kesri ondalık olarak ifade etmek gerekiyorsa burayı on yapmamız lazım. Peki arkadaşlar biz burada paydayı nasıl on yaparız? Bakın beş var. Ondan daha küçük bir sayı. Yani ne yapmamız lazım? beşi genişletmemiz lazım. Bir şekilde büyütmemiz lazım. Peki beşi kaç ile çarparsak ona ulaşırız arkadaşlar? Evet, çok kolay. iki ile çarparsak değil mi? O halde kesrimizi yazıyoruz. Ve paydayı iki ile çarpıyoruz. Ancak unutmamanız gereken bir kısım arkadaşlar. Paydayı ne ile çarpıyorsanız payda da aynı işlemi yapacaksınız arkadaşlar. Yani dördü de iki ile çarpacağız. O halde dört kere iki sekiz. Kesir çizgimi çektim. beş kere iki on. Şimdi bitti mi? Hayır arkadaşlar. sekiz bölü on bulduk. Paydamızı on yaptık. Şimdi ise bunu virgüllü olarak, ondalık olarak yazmamız gerekiyor. Peki ondalık olarak nasıl yazıyorduk arkadaşlar? Bakın paydaya bakıyorum, ne var? on var. Yani virgülden sonra bir basamak var demek arkadaşlar on olduğu için. O halde sıfırımı yazıyorum. Virgülümü yazıyorum ve bakın virgülden sonra bir basamak olması gerekiyordu. Ona da paydaki sayıyı yazıyoruz. Yani sıfır virgül sekiz. sekiz bölü on, sıfır virgül virgülden sonra bir basamak olacak ve payda yazanı yazacağız. Bu şekilde sıfır virgül sekiz olarak ifade ediyoruz diyoruz. Birinci sorumuzu yanıtlıyoruz.
Sıra geldi ikinci sorumuz arkadaşlar. Ardışık iki kenarının uzunlukları beş santim ve yedi santim olan dikdörtgenin çevresi kaç santimdir? Şimdi bu da dikdörtgenin çevresini bulmakla ilgili bir soru. O halde öncelikle daha net görebilmek adına arkadaşlar gelin dikdörtgenimizi çizelim. Şimdi dikdörtgenimizi çizdik. Kenarları kaç santimmiş bakın. beş santim ve yedi santim. O halde kısa kenarıma beş santim yazıyorum. Uzun kenarıma da yedi santim yazıyorum. Peki dikdörtgenlerle ilgili hatırlamamız gereken temel özellik neydi arkadaşlar? Bakın karşılıklı kenarlar birbirine eşitti. Yani her zaman birbirinin aynısıydı. Uzun kenar uzun kenara eşit, kısa kenar da kısa kenara eşit. O halde uzun kenarım yedi santimse karşıdaki uzun kenara da yedi santim diyorum. Kısa kenarım beş santim olduğu için buradaki kısa kenara da beş santim diyorum. Şimdi arkadaşlar bu özelliği hatırladık. Sırada ikinci bir özelliği hatırlamak var. Buradaki dikdörtgenin çevresini nasıl buluyorduk? Bunu hatırlamamız lazım. Arkadaşlar dikdörtgenin çevresini tüm kenarları toplayarak buluyorduk. Yani yedi, yedi, beş artı beş. Şimdi arkadaşlar yedi artı yedi on dört, on dört artı beş on dokuz, on dokuz artı beşten de buradaki dikdörtgenin çevresi yirmi dört santimdir diyoruz. Ve bakın D şıkkında doğru yanıtımız verilmiş. Doğru yanıtımız D şıkkıdır diyoruz ve böylelikle sorumuzu yanıtlıyoruz. Sıra geldi arkadaşlar ikinci sayfadaki üçüncü sorumuza. Evet arkadaşlar üçüncü sorumuzda da elli altı A üç yüz yirmi A doğal sayısında rakamların sayı değerleri toplamı yirmi dört ise A kaçtır? Şimdi arkadaşlar bizim sayımız neymiş? elli altı A üç yüz yirmi A. A olanları bilmiyorum. Bizden bunları bulmamızı istiyor. Peki bize ne verilmiş arkadaşlar? Rakamların sayı değerleri toplamı. Bu ne demek? Yani buradaki rakamları topla, toplamı yirmi dört olsun demek. O halde biz arkadaşlar ilk başta bize verilen sayıların toplamını bulursak, ardından bütün hepsinin toplamını da biliyorduk. Toplamdan verilenleri çıkarırsak buradaki iki A'yı buluruz. Doğrudur değil mi? O halde arkadaşlar verilenleri toplamakla başlayalım. beş, altı, üç, iki. Alt alta yazıyoruz ve topluyoruz. beş artı altı on bir, on bir artı üç on dört, on dört artı iki on altı. Şimdi arkadaşlar buradaki sayıda verilenlerin toplamı kaçmış? on altı. Peki bu rakamların sayı değerlerinin toplamı kaçtı? yirmi dört. O halde bize verilenden yani bütünden verilen sayıları çıkarırsak yirmi dört eksi on altı yaparsak buradaki iki A'nın toplamını bulmuş oluruz. dörtten altı çıkmayacağı için ikiden bir alıyorum. on dört eksi altı arkadaşlar sekiz, bir eksi birden sıfır. Şimdi biz iki A'nın toplamını ne bulmuş olduk? sekiz bulmuş olduk. Yani iki tane A sekiz olan arkadaşlar bize tek bir A'yı soruyor. iki tane A sekiz ise bir tane A'yı bulmak için ne yapıyorum? sekiz bölü iki yapıyorum arkadaşlar.
O halde şurada sekiz bölü iki yapalım. Kaç kere var? dört kere var. dört kere iki sekiz. O halde bir tek A'm kaçmış arkadaşlar? dörtmüş diyorum. Gelin sağlamasını da yapalım. A'lar yerine dört yazalım. beş yüz altmış dört bin üç yüz yirmi dört oldu. Bakalım arkadaşlar buradaki sayı değerlerinin toplamı yirmi dört mü? beş artı altı on bir, on bir artı dört on beş, on beş artı üç on sekiz, on sekiz artı iki yirmi, yirmi artı dört yirmi dört. Evet arkadaşlar, doğru bir şekilde üçüncü sorumuzu da yanıtlamış olduk. Sıra geldi dördüncü sorumuza. Dördüncü sorumuzda bir okulda dokuz yüz yetmiş sekiz kız, kızlardan yüz doksan sekiz fazla erkek öğrenci vardır. Bu okulda toplam kaç öğrenci vardır? Şimdi her zaman yaptığımız gibi kısım kısım verilenleri yerine yazarak başlıyorum arkadaşlar. Bir okulda dokuz yüz yetmiş sekiz kız. O halde yazıyoruz, dokuz yüz yetmiş sekiz kız varmış. Kızlardan yüz doksan sekiz fazla da erkek varmış. Şimdi ben erkeğin sayısını bilmiyorum ancak dokuz yüz yetmiş sekiz artı yüz doksan sekiz, yani kızlara yüz doksan sekiz ekleyerek neyi bulabilirim? Erkek öğrenci sayısını bulabilirim. O halde dokuz yüz yetmiş sekiz artı yüz doksan sekiz fazla dediği için bu ikisini topluyorum. sekiz artı sekiz on altı, elde var bir arkadaşlar. yedi artı dokuz on altı, elde bir olduğu için on yedi. Tekrar elde bir var, unutmayın. dokuz artı bir on, elde bir olduğu için on bir. Yani bin yüz yetmiş altı kişi neymiş? Erkekmiş. dokuz yüz yetmiş sekizi de kızmış. Bize neyi soruyor arkadaşlar? Bu okulda toplam kaç öğrenci vardır? Yani kızlar ile erkeklerin toplamını soruyor. O halde bin yüz yetmiş altı artı dokuz yüz yetmiş sekiz yapıyorum. Bu okulda toplam kaç öğrenci olduğunu buluyorum. altı artı sekiz arkadaşlar on dört, elde var bir. yedi artı yedi on dört, elde bir olduğu için on beş. Tekrar elde bir var, unutmayalım. dokuz artı bir on, elde bir vardı arkadaşlar. on bir yazıyorum. Tekrar elde bir var. bir, elde bir olduğu için bir artı birden iki. Yani sonuç olarak arkadaşlar bu okulda ne kadar öğrenci varmış? iki bin yüz elli dört öğrenci vardır diyoruz. Dördüncü sorumuzu da yanıtlamış oluyoruz. Sıra geldi beşinci sorumuza arkadaşlar. Sizlerin oldukça sevdiği bir soru bence. Bir eşitlik sorusu verilmiş arkadaşlar. Kare yerine kaç gelmelidir diye soruyor. Şimdi biz böyle sorularda her zaman ne yapıyorduk arkadaşlar? Bakıyoruz. İkinci tarafın altı yüze eşit olması gerekiyor. İlk tarafta da karem var ve bilinmeyen işlemler var. Şimdi her zaman en sondan başlıyorum. Bakın. Artı iki yüz demiş. Yani toplama. Peki toplamanın tersini düşünüyoruz. Toplamanın tersi nedir arkadaşlar? Çıkarma işlemi değil mi? O halde biz ilk etapta altı yüz eksi iki yüz yapıyoruz. Buradan kurtuluyoruz. Bakın.
sıfır, sıfır, dört. Yani şimdi bu gitti arkadaşlar. Burada ne kaldı? Kare bölü iki eşittir dört yüz kaldı. Doğru mu? Şimdi ben bir sayıyı ikiye bölmüşüm, dört yüz bulmuşum. Şimdi buradaki işlemi yapmam gerekiyor. Şimdi de arkadaşlar bölmenin tersi işlemi düşünüyorum. Bölmenin tersi işlem hangisiydi? Çarpma. Peki o halde ne yapacağım? dört yüz çarpı iki yapacağım ve kareyi bulacağım. O halde dört yüz çarpı iki diyorum. Bakın kısa yoldan çarpma nasıldı? Buradaki sıfırları görmeyin. dört kere iki sekiz. Ardından bu iki sıfırı ne yapıyorduk? Sayının sağına ekliyorduk. O halde karemizi arkadaşlar ne olarak bulmuş olduk? sekiz yüz olarak bulmuş olduk diyoruz. Teyit edelim arkadaşlar. Bakın sekiz yüzü buraya yazdığımızda sekiz yüz bölü iki dört yüz, dört yüz artı iki yüz de altı yüz, altı yüze eşitlenmiş oldu diyoruz. Yani böyle sorularda her zaman en sondan başlayıp toplamanın tersi çıkarma olduğu için altı yüzden iki yüzü çıkardık. Ardından bölmenin tersi de çarpma olduğu için dört yüzü iki ile çarptık ve kare yerine gelecek sayıyı sekiz yüz olarak bulmuş olduk arkadaşlar. Evet, böylelikle altıncı sorumuza geçiyorum. Gizli sorumuza az bir zaman kaldı. Lütfen dikkatli bir şekilde izlemeye devam edelim. Şimdi ise arkadaşlar yüz altmış sayfalık kitabın üç bölü dördünü okuyan Merve'nin okuması gereken kaç sayfası kalmıştır diyor. Bir bütün verilmiş, belirtilen kesir kadarını bulmamız isteniyor. Ne yapıyorduk arkadaşlar? Hatırlayalım. Öncelikle sayıyı paydaya, yani alttaki sayıya bölüyorduk. Ardından pay ile çarpıyorduk. Bir bütünün belirtilen kesir kadarını bulmamız isteniyorsa bunu yapıyoruz arkadaşlar. O halde öncelikle paydaya böl dediği için yüz altmış bölü dört yapıyoruz. birin içinde dört olmayacağı için bunu on altı olarak düşünüyoruz. on altının içinde dört arkadaşlar dört kere var. dört kere dört on altı, sıfır, ardından buradaki sıfırı da sayının yanına ekliyoruz. Peki ancak bitmedi. Paydaya böldük. Sırada ne yapmak var? Pay ile çarpmak var. Yani bu sefer de arkadaşlar kırk çarpı üç yapıyorum. Buradaki sıfırı görmeyin. dört kere üç on iki. Ardından sıfırımı açtım. Sayımın sonuna yazdım. Şimdi bu bulduğumuz ne arkadaşlar? Merve'nin bakın yüz altmış sayfalık kitabın üç bölü dördünü okuyan, yani okuduğu kısım. yüz yirmi okumuş olarak yazıyorum ve sorunun devamını okuyorum. Bakalım soru bizden ne istiyor? Merve'nin okuması gereken kaç sayfası kalmıştır diyor arkadaşlar. Şimdi yüz yirmi sayfasını okumuş. Kitapta yüz altmış sayfaymış. O halde toplam kitaptan okuduğu kadarını çıkarırsam kaç sayfa okuması gerektiğini bulabilirim. O halde son bir işlem yapıyoruz ve sorumuzu yanıtlıyoruz. yüz altmış eksi yüz yirmi yapıyoruz arkadaşlar. sıfır eksi sıfır, sıfır, altı eksi iki, dört, bir eksi bir zaten sıfır. Yani sonuç olarak Merve'nin kırk sayfa ne yapması gerekiyor? Okuması gerekiyormuş diyoruz kitabı bitirmek için. Doğru yanıtımız nerede verilmiş arkadaşlar? D şıkkında verilmiş. altıncı sorumuzun yanıtı da D şıkkıdır diyoruz.
Böylelikle arkadaşlar bir sonraki sayfamızla yedinci sorumuzla videomuza devam ediyoruz. Bu sefer de arkadaşlar bir tane kare ve bir tane dikdörtgen verilmiş. Yukarıdaki kare ile dikdörtgenin çevreleri birbirine eşittir. Buna göre karenin bir kenarı kaç santimdir demiş. Şimdi arkadaşlar bakın, karenin kenarlarını ben bilmiyorum, doğru mu? Ancak dikdörtgenin biliyorum. Uzun kenarı otuz santim. O halde dikdörtgenin özellikleri neydi? Karşılıklı kenarlar birbirine eşit olduğundan buraya da otuz santim diyebilirim. Peki kısa kenarım kaç santim? on santim. O halde kenarlar karşılıklı kenarlar eşit olduğundan kısa kenarıma da on santim diyorum. Peki arkadaşlar ben dikdörtgenin çevresini nasıl hesaplıyordum? Bunu hatırlayalım. Bütün kenarları ne yapıyorduk? Topluyorduk. Çok güzel. O halde otuz, otuz, on ve onu alt alta yazıp toplayalım. sıfır, üç artı üç, altı, altı artı bir, yedi, yedi artı bir, sekiz. Yani arkadaşlar bu dikdörtgenin çevresi kaç santimmiş? seksen santimmiş, bulduk. Peki ne diyordu soruda arkadaşlar? Kare ile dikdörtgenin çevreleri birbirine eşittir. Yani dikdörtgenin çevresini seksen bulduk ama karenin de çevresi neymiş? Karenin de çevresi seksen santimmiş. Peki bize neyi soruyor arkadaşlar? Karenin bir kenarını soruyor. Şimdi şunu hatırlayalım. Karede çevreyi nasıl buluyorduk? dört çarpı A yaparak buluyorduk. Yani dört çarpı A seksene eşitmiş. Peki neden dört çarpı A yapıyorduk? Çünkü karede her kenar neydi? Birbirine eşitti. Yani bir kenara A dersem diğer kenarlarda A'ydı ve karede çevreyi bulmak için dört tane kenar olduğu için ve dördü de birbiriyle aynı olduğu için dört çarpı A yapıyorduk. Şimdi de tam tersi mantık arkadaşlar. Biz çevreyi biliyoruz. seksen, tek bir kenarı arıyoruz. O halde çarpmanın tersi hangi işlemdi? Bölme işlemiydi. Ben seksen bölü dört yaparak tek bir kenarının uzunluğunu bulabilirim karede diyorum. Ve böylelikle arkadaşlar seksen bölü dört yapıyoruz. sekizin içinde dört iki kere var. iki kere dört sekiz. Ardından buradaki sıfırı ne yapıyorum? ikinin yanına ekliyorum. Böylelikle arkadaşlar karede tek bir kenar yirmi olarak bulunuyor. yirmi çarpı dört yaparak da çevresinin seksen olduğunu teyit etmiş olduk. Böylelikle yedinci sorumuzun doğru yanıtı C şıkkında verilmiştir diyoruz arkadaşlar. Evet, sekizinci sorumuza geçiyoruz. sekizinci soruda arkadaşlar görselli bir soru. Burada da yukarıdaki çıkarma işlemini ifade eden seçenek aşağıdakilerden hangisidir demiş. Şimdi arkadaşlar bakın, pay ve payda verilmemiş bize. Sadece belli bir şekil verilmiş ve belli bir kısım boyanmış bu şekillerin. Peki biz böyle olduğu zamanlarda pay ve paydayı nasıl yazıyorduk? Şöyle yapıyorduk arkadaşlar, bakın buradaki bütün kareler aşağıdakini yani paydayı ifade ediyordu. Boyanmışlar ise payı ifade ediyordu. Yazalım. Pay boyanmış, payda tümü.
Şimdi o halde arkadaşlar bakalım burada kaç tane kare var? Paydama kaç tane kare yazacağım? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı. on altı tane arkadaşlar kare olduğu için paydam, yani tümünü ifade eden kısım kaçmış? on altıymış. Çok güzel. Peki pay, yani boyanmış kısım kaç? Kaç kare boyanmış ona bakalım. bir, iki, üç, dört, beş. Yani bize bu şekilde aslında ifade edilen kesir neymiş? beş bölü on altı. beşi boyanmış, on altı parça. Çıkarma işlemimizi yazıyoruz. İkinciyi de aynı şekilde yapıyoruz arkadaşlar. Bakın tümüne bakıyorum önce. Paydam kaç olacak? Kaç tane kare var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane karem var. Paydama dokuzumu yazdım. Geldim peki kaçı boyanmış arkadaşlar? bir, iki, üç tanesi boyanmış. O halde payıma da ne yazıyorum? üç yazıyorum. Peki bu şekilde ifade edilen seçenek bakalım hangisinde verilmiş? B seçeneğinde verilmiş diyoruz arkadaşlar. Böylelikle sekizinci sorumuzun yanıtı da B şıkkı olarak bulmuş oluyoruz. Sıra geldi bir sonraki sayfamıza arkadaşlar. Son sayfamıza geçiyoruz. Evet arkadaşlar, dokuzuncu sorumuzu okuyoruz. Ayşe on yaşındadır. Annesi Ayşe'nin yaşının iki katından on fazladır. Annesi kaç yaşındadır? Şimdi Ayşe'nin yaşı bize verilmiş. Öncelikle Ayşe on yaşında diye yazıyorum. Peki annesi, şimdi arkadaşlar kısım kısım okuyacağız. Annesi Ayşe'nin yaşının iki katı. Bakın burada bir soruyu keselim. İki katı ne demek? Ayşe'nin yaşını iki ile çarpmak demek. O halde Ayşe'nin yaşını iki ile çarpıyorum. iki kere sıfır, sıfır, iki kere bir, iki. Şimdi sorunun devamına geçiyorum. iki katından on fazladır. iki katını aldım. Sıra geldi on fazla dediği için bunu on ile toplamaya arkadaşlar. Şimdi ise yirmi artı on yapıyorum. sıfır, iki artı bir, üç. Yani arkadaşlar Ayşe'nin annesi kaç yaşındaymış? otuz yaşındaymış diyoruz. B şıkkı doğru yanıtımız oldu. Bakın arkadaşlar çok kolay bir şekilde çözmüş olduk. Kısım kısım ilerledik. Ayşe on yaşındaydı. Annesi ise iki katından on fazla diyordu. Önce onun iki katını aldık yirmi. Ardından on fazla dediği için yirmiyi on ile topladık. Annesinin yaşını otuz olarak bulduk. Sıra geldi arkadaşlar onuncu sorumuza. onuncu sorumuzda günde iki litre süt kullanan bir aile sütün litresini elli kuruştan alıyor. Bu ailenin dört haftalık süt parasını bulun. Şimdi arkadaşlar bu aile günde ne kadar harcıyormuş? Günde iki litre harcıyormuş. Yazalım. Günde iki litre. Peki sütün litresini elli kuruştan alıyormuş. Yazalım. elli kuruştan. Peki bir litresi elli kuruşsa günde iki litre harcıyorsa sıfır elli çarpı iki yapmam lazım. Doğru mu? elli kuruştan iki tane harcıyor yani. Çünkü iki litre alıyor. O halde arkadaşlar iki kere sıfır sıfır, iki kere beş on, iki kere sıfır sıfır. iki sıfır olduğu için virgülümü buraya koyuyorum ve virgülden sonra sıfırlar önemsiz olduğu için siliyorum. Yani arkadaşlar günde iki litreye ne kadar harcıyormuş ailemiz? bir T L harcıyormuş. Peki bize neyi soruyor arkadaşlar? Bu ailenin dört haftalık süt parasını bulun. Şimdi ben günde bir lira harcadıklarını biliyorum. dört haftada ne kadar harcadığını soruyor. Peki burada şu dönüşümü yapmamız gerekmiyor mu arkadaşlar? dört haftanın kaç gün olduğunu bulmamız gerekiyor ki onunla bir liramızı çarpalım. Peki bizim burada hatırlamamız gereken şey dönüşümümüz arkadaşlar. Bir hafta kaç gündür? Evet, bir hafta yedi gündür arkadaşlar. Peki bir hafta yedi gün ise dört hafta kaç gündür? Yani dört çarpı yedi. Ne yapmam gerekiyor? dört çarpı yedi yapmam gerekiyor. O halde yedi çarpı dört yapıyoruz ve dört hafta kaç günmüş arkadaşlar? yirmi sekiz günmüş. Bir haftanın yedi gün olduğunu biliyordum. Bana dört hafta sorulduğu için yediyi dört ile çarptım ve dört haftanın yirmi sekiz gün olduğunu buldum. Sıra geldi bu yirmi sekiz günde ailenin ne kadar para harcadığına. Şimdi bir günde arkadaşlar iki litre alıyordu, bir lira harcıyordu. yirmi sekiz günde yani yirmi sekiz tane bir harcıyor. Yani yirmi sekiz çarpı bir lira ödüyor. yirmi sekiz çarpı bir de arkadaşlar sayının kendisine eşit. Bir sayıyı bir ile çarpmak sayının kendisine eşittir. Bu yüzden ailemiz arkadaşlar dört haftada yirmi sekiz T L harcıyor olarak bulduk ve onuncu sorumuzun yanıtını C şıkkı olarak işaretliyoruz. Sıra geldi arkadaşlar bugünkü on birinci sorumuza. Dikkat edin, bir şey dikkatinizi çekiyor mu? Yıldızlı sorumuza ulaştık arkadaşlar. Bu soruyu sizler için not aldım. Dikkatli bir şekilde hep beraber okuyalım ve lütfen yorumlarda bana doğru cevabı iletmeyi unutmayın. on iki tane cevizin üç bölü dördü yeniyor. Buna göre kaç tane ceviz yenmiştir diyor arkadaşlar. Bugün yaptığımız benzer bir soru vardı. Eğer dikkatli bir şekilde izlediyseniz bakın. Belli bir bütün verilmiş ve bütünün belirtilen kesir kadarını bulmamız isteniyor. Bunu bulmak için arkadaşlar ne yaptığımızı çok iyi biliyorsunuz bence. Videoyu dikkatli bir şekilde izlediyseniz lütfen gereken işlemi yapıp hangi şıkkın bana doğru olduğunu yorumlarda iletmeyi unutmayın. Kontrol ediyor olacağım. Sıra geldi arkadaşlar bugünkü videomuzun son sorusuna. on ikinci sorumuzu da beraber çözelim ve videomuzu kapatalım arkadaşlar.
doksan dokuz bin yüz bir sayısına hangi sayı eklenirse altı basamaklı en küçük doğal sayı elde edilir diyor. Şimdi arkadaşlar bir sayı verilmiş ve buna hangi sayı eklenirse altı basamaklı en küçük doğal sayı ifade edilir diyor. Peki benim burada bulmam gerekeni hepiniz görüyor musunuz arkadaşlar? altı basamaklı en küçük doğal sayıyı yazmamız gerekiyor. Bakın altı basamak çizelim. Şimdi altı basamaklı en küçük doğal sayı. Birden başlıyoruz arkadaşlar. Ve birbirinden farklı demediği için en küçük doğal sayı olarak hepsine ne yazabilirim? Hepsine sıfır yazabilirim. Yani altı basamaklı en küçük doğal sayım kaç benim? yüz bin. Birbirinden farklı demediği için başına bir yazıp hepsine sıfır yazdım. Peki çok güzel, bunu bulduk. Şimdi ise arkadaşlar bize neyi soruyordu? doksan dokuz bin yüz bir sayısına kaç eklenirse bu sayıya ulaşırız diye soruyordu. O halde ben bu sayıdan toplamanın tam tersi çıkarma işlemi yaparsam kaç yazarak toplamam gerektiğini bulabilirim diyorum ve yüz bin ile doksan dokuz bin yüz biri birbirinden çıkarmamız gerekiyor arkadaşlar. Sıfırdan bir çıkmayacağı için dikkat edin, buradan bir alıyorum. on eksi bir dokuz. Ancak buradan bir almıştık. ondan arkadaşlar dokuz kaldı. dokuz eksi sıfır dokuz. Buradan da bir almıştık ancak bu da sıfır arkadaşlar. O da soldan bir alıyor. dokuz eksi birden burada da sekiz kalıyor. Burada onumuz vardı arkadaşlar ancak bir buraya almıştık. ondan dokuz kaldı. dokuz eksi dokuz da sıfır olduğu için onu yazmamıza gerek yok. Sonuç olarak doksan dokuz bin yüz bire arkadaşlar sekiz yüz doksan dokuz eklersek en küçük altı basamaklı doğal sayıya yani yüz bine ulaşmış oluruz diyoruz. Ve doğru yanıtımız D şıkkında verilmiştir diyoruz. Evet arkadaşlar, böylelikle dersimizin sonuna geldik. Genel tekrar testi çözdük bugün sizle arkadaşlar. Verimli olduğunu düşünüyorum. Ancak anlamadığınız bir konu olursa lütfen yorumlarda iletmeyi unutmayın. Videoyu beğendiyseniz videoyu beğenip gelecek videoları kaçırmamak ve en doğru bilgiyi en keyifli biçimde öğrenmek için hocam burada kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Dediğim gibi eğer eksikleriniz olduğu kısımlar varsa lütfen yorumlarda bana iletin. Onlarla ilgili isterseniz bu şekilde videolar çekerim. İsterseniz canlı dersler de oluşturabiliriz. Yorumlarda lütfen iletişimde kalalım. Hepiniz kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.